Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Star Stable'ın kendi sayfasında söylemediği, benim de yeni keşfettiğim bir özelliği size göstereceğim oyunda. Yeni bir şey gelmiş. Buna bastığınızda sizin için buraya engeller koyuyor. Şunu göstereyim. Mesela A'ya basarsanız böyle. Ayrıca arkadaşlar bu engelleri sadece siz görebiliyorsunuz. Yani yanımda olan bir kişi benim yaptığım ayarları göremez burada. Ve bu alandan uzaklaştığınızda da bu ayar gidiyor. Şimdi bunun gibi başka bir yere daha bakacağım. Belki orada da vardır. Ya da sadece buraya özeldir o ayar. Şimdi sizinle birlikte ona bakacağız. Sanırım burada yok. Evet, yok. Orası sadece oraya özel arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni bir at geliyor oyuna. Onu da size göstermek istedim. Bu atın tam türünün adını bilmiyorum ama bence bayağı güzel gözüküyor. Şimdi sizinle birlikte onları izleyeceğiz. Bu sanırım bayağı büyük bir at. Bu atın renkleri bence bayağı güzel ve özel bir saç modeli de var. Bu da dansı.
Ama anlamadığım burada kafasına ne oluyor? Zaten bu oyuna tam gelecek halde birazcık değiştireceklermiş ama yani ne olmuş buraya? <laughs> Evet, burada yazıyor zaten. Evet. Şimdi renkleri var. Ve saç modellerinin nasıl gözüktüğü. Evet, bu özel saç modeli bence bayağı güzel. Bu siyah at çok güzel. Belki bunu alabilirim. Ama emin değilim çünkü bir tane daha beğendiğim var. Onu da birazdan gösterecek. İkisi arasında kaldım. Ben bunu da çok beğendim. Siyah mı bu mu onu bilmiyorum ama. Çünkü saçı burada 3 renkli gibi olmuş. Bayağı güzel görünüyor bence. Bu da Ford Pinta atı. Bu da bayağı güzel. Yani dönerken kafasına ne oluyor bilmiyorum ama. Bu da telefondaki uygulamadan alabileceğiniz atmış. Evet, burası da nerede satıldıkları. Buradaki Mustang atları da gönderilmişti zaten. Herhalde onların yerine bunlar gelecek. Ve gördüğünüz gibi bayağı pahalılar. Evet, videom bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere.